Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla sizlerleyiz. Bugün Emin kuzenimle beraberiz. <laughs> Bugün tepki vereceğiz. Yani tepki vereceğiz derken inanılmaz harika çalımlar var. Onları izleyeceğiz. Hadi bakalım geçelim videoya. Gerçekten merak ediyorum. Oy beli kırıldı lan Emin.
Evet.
<laughs> Oy.
Oy. <laughs>
<laughs> Oy kız. Ronaldinho klasiği ya.
Abi bir farklı ya.
Ya işte. Ova. <laughs> Pazara gitti. Anam anam o kimmiş lan öyle?
Oy.
Oy. Herkes bir yana bak şimdi geçmiş olsun. Mükemmel. Bir sağ bir sol oba. Oy. Ne yaptı lan öyle? Of. Ona.
Aa, oy. <laughs>
<laughs> Kırılmış bacağı. Bir sağ bir sol abi. Üf. Sen çalım yemek mi daha zor, çalım atmak mı? <laughs>
Çalım atmak daha zor bence. O adam öldü.
Abi. Harbi öldü yalnız ha.
Evet.
Adamı götürdüler şu an.
<laughs>
<laughs> Of. Of. Neymar mısın var ya.
Oy.
<laughs> Bu adam da gubura düştü. <laughs> Üf. Arkadaşlar bunlar nasıl bir çalımlar ya. Bak bak bak. Emre Mor da öyle bir çalım yapmış, hatırladın mı?
Evet evet.
Bir takım. Ay Messi.
Messi.
Gerçekten. Ben bu çalımı hatırlıyorum. Sağ sol. Oy.
Oy.
Herhalde gidecektik kaleye.
<laughs> Of.
Üf. Mükemmel bir çalım. Ne yapıyor? Sektirdi. Üstünden aşırttı. Güzel.
Neymar.
Oy. <laughs> İkisi gitmiş fazla. Of.
Oo.
Coutinho'ydu galiba.
Galiba. <laughs>
Ben böyle bir şey hatırlıyorum sanki. Öyle bir video.
Hatırlamıyorum.
Aha İbrahimovic yedi ve gülümsedi.
<laughs>
Ha Şakir'e ben bu maçı da hatırlıyorum. Bak şimdi tık.
Oo.
Ama geçemiyordu, düşüyor da.
Ha.
Of. Ne yaptı lan o?
Oo.
İyi. Allah billah. Arkadaşlar. Yani balerinler ya. Ciddi balerinler. Üf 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 gitti gitti.
Oo. Adam orada.
Geçmiş olsun.
Yatırdı aşağı.
<laughs> Sedyeyle alırlar mı sence de?
<laughs> Alırlar. Başka türlü kalkmaz o.
Ne yaptı lan o? Bir de düşüremiyorlardı. Fark ettin mi?
Hmm. Ha, bu yol gitti.
Ay. Of. Maşallah.
Oo.
Maşallah.
Ronaldo. <clears throat> Neresinden geçti lan o top? Oo, penaltı vermiş midir bu pozisyon?
Oo, abi. Vermiştir bence.
<laughs> Zidane. İyi kafa atmamış.
Hmm.
Ay Ronaldinho.
Ronaldinho.
Adam da mal oldu ha.
Hmm. Oho.
Kim lan o? Ana abi.
Dani Alves.
O Ronaldo yatmış.
Hı hı. Oho. <laughs> Oo.
Hadi bakalım. Güzel gol. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. <laughs> Oo, Boateng hatırladın mı?
Evet.
<laughs> Şampiyonlar Ligi golüydü bu arada. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok güzel çalımlar oldu. Emine teşekkür ediyorum bu videoda benim.
Ben de sana teşekkür ederim.
Ne demek. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hayırlı günler.